Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz Müslümanlar, değerli müminler, bugün yine inşallah Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşadığı çağda ticari ilişkilere ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın uygulamış olduğu iktisadi politikalara değineceğiz. Malumunuz pazar kurmuş, devlet kurmuş bir peygamberin ümmetiyiz. İktisadi politikasıyla milletini, ümmetini refah seviyesini yükseltmiş, maddi manevi anlamda onları kalkındırmış ve kendisinden sonra gelecek ümmetine de iktisadi anlamda, ticari ahlak anlamında, maddi manevi zenginleşme anlamında bir miras bırakmış bir peygamberin ümmetiyiz. Resulullah'ın ticaret sünnetini ve ticari zekasını bugün bilmemiz gerekiyor ve bu sünneti ihya etmemiz gerekiyor. Hani deniyor ya, ahir zamanda benim sünnetimin bir tanesini ihya eden yüz şehit sevabı elde eder. Bu sünnetleri sadece misvak kullanmak değil. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın siyasi, iktisadi sünnetleri de var. Bu sünnetleri ihya etmek inşallah yüz şehit sevabına da nail olmaya vesiledir. Tabi bir misvak sünnetini ihya etmek de inşallah basit görmüyoruz. İhya edelim ama Resulullah'ın siyasi, iktisadi sünnetlerini de gün yüzüne çıkarmak gerekiyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam tüccar bir peygamberdi. Pazar kurmuş, devlet kurmuş bir peygamberin ümmetiyiz dedik. Rihlete şitâi ve sayf. Zaten peygamberin kabilesi Kureyşliler Kur'an'ın tabiriyle yazın Şam'a, kışın da Yemen'e ticarete gidiyordular. Tüccar bir ailenin, tüccar bir şehrin, ticaretle uğraşan bir halkın çocuğudur Hazreti Muhammed Aleyhisselam. Medine'ye hicret ettiğinde, ki Medine'den önceki süreçte biliyorsunuz iktisadi boykota tam üç yıl sabretmiş bir peygamberin ümmetiyiz. İslam tarihine bakın. Ne zaman ki Müslüman toplumlar İslam devleti oldular, İslam toplumu olmaya karar verdiler. Küfrün, Yahudilerin, Hristiyanların, putperestlerin egemenliklerine itiraz edip kendi egemenliklerini ikame etmek istedilerse her zaman küfür milletleri tarafından iktisadi boykota maruz kaldılar. Halen birçok İslam toplumu iktisadi boykota tabi tutuluyor. Peki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ne yaptı? Medine'ye hicret etti. İlk yaptığı iş çarşı pazarı gezmekti. Baktı ki çarşıda pazarda Müslümanlara ekmek yok. Her yeri, her köşe taşını tutmuşlar. Resulullah da kendi pazarını kurdu. Bugün küresel dünyada Müslümanların tutabileceği bir köşe taşı kalmamış. Öyleyse Müslüman ümmet ne yapmalı? Müslüman halklar, Müslüman ülkeler kendi pazarımızı oluşturmakla mükellefiz. Kendi pazarımızı kurmakla mükellefiz. Bu konudaki yapılan bütün girişimler ne yazık ki akim kaldı. Evet, aziz Müslümanlar, değerli müminler.
Peki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kendi pazarını kurdu, ne yaptı? Üç tane kural getirdi. Kural bir, fiyatları Allah belirler dedi. Serbest piyasa ekonomisini uyguladı. Fakat mühtesipler göndererek, Allah korkusunu hatırlatarak pazarına bir nizam verdi. Resulullah kapitalizmi uygulamadı. Komünizmi de uygulamadı. Kapitalizmi savunanlar veya komünizmi savunanlar bazen Allah Resulü'nü de kendi işlerine alet etseler de kapitalizm ve komünizm ikiz kardeştir. Birbirlerinin dostudurlar. İslam'la alakası olmayan bir ekonomi sistemidir. Allah Resulü serbest piyasa belirlese de fiyatları Allah belirler dese de fakat her konuda insanlara yol göstermiş. Kapitalizmin insanlığa sunduğu tekelleşmeyi ve veya komünizmin insanlığa sunduğu devletin ekonomiyi tamamen ele geçirmesini benimsememiştir. İnsanların ekonomik çıkarlarına, bireylerin ekonomik çıkarlarına saygı göstermekle beraber mal Allah'ındır demiş bir peygamberin ümmetiyiz. El malu lillah, mal Allah içindir demiş bir peygamberin ümmetiyiz. Bu pazarda vergi alınmayacak diyerek satıcıya ve alıcıya imkan sağlamış bir peygamberin ümmetiyiz. Bu pazarda kimsenin belli bir yeri olmayacak, kimsenin köşe taşı olmayacak, tekelleşme olmayacak demiş bir peygamberin ümmetiyiz. Şimdi aziz Müslümanlar, değerli müminler, bugün Avrupa'yı dünyaya egemen kılan nedir? on altıncı ve on yedinci yüzyılda oluşturdukları pazar, şirket kurma ve ticarete hükmetme yetenekleridir. İslam'ın yeryüzüne egemen olmasını istiyorsak ticarete önem vereceğiz ve İslam'ın ticarete hükmetmesi için, İslam toplumlarının refah seviyelerinin yükselmesi için pazarlar kurmalı ve imkanlar oluşturmalı diyoruz. Allah bizi Allah Resulü'nün iktisadi sünnetini anlamayı, siyasi sünnetini anlamayı da nasip eden toplumlardan eylesin. Rabbime emanet olun. Esselamu Aleyküm.